Ege kafanı keseyim mi?
Bir çat. Anana!
Lan!
Görüşürüz! Kalk hadi kalk.
Aha.
H D P abi.
Beyler Jockey Eren'i yiyor.
Hocam.
Bekle bekle bekle.
Beyler beni görün.
Şunu bir elden ele.
Beni görün.
Ege beni değil çok iyi Ege.
<laughs> Pardon. <laughs> Abi bir şarjör falan taradım ama kusura bakma. <laughs>
Gel Ege koş koş koş.
Ana abi gir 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 yağmala yağmala al al.
Kapat kapıyı kapat. Kapat kapıyı.
Kapat kapat.
Adamlar sniper'ı dodge'luyor abi.
Al hepsini al. Al hepsini al al. Ananı ben bunu alırım. Bunu da alırım. <laughs> Bir dakika lan, bunun niye sağlığı az? Kardeşim gel, acına son vereceğim gel.
Abi bana niye vuruyorsunuz?
Gel gel.
Allah belanı versin.
Ne ama koyacağım seni. Gel buraya. Ha. Vur, vurun kahpe, tekme at.
Geber lan.
Eren.
Gel lan kapışalım.
Adam. <laughs>
Katana katana katana.
Ha?
Abi Serhat'ı öldür Ege lütfen. Serhat'ı öldür lütfen.
Beyler.
Şöyle.
Arkadan binlerce zombi gelir, haberiniz olsun ha.
Beyler.
Beyler yaklaşın.
Koş lan koş. Koşun koş.
Ege koş Ege.
Merdivenden gelin.
Koş koş abi, bırak bunları, koş sen yürü.
Salla.
Biz iki zenci dünyayı devam ettiririz. Ananı dur hayatım! <laughs>
Oğlum bir canım var diyorum, bir yardım edin, sikeceğim belanızı.
Gel kardeşim yardım edeyim.
Yapacak bir şey yok.
Ben gittim. Nasıl? Ağzını sikeceğim.